Sevgi dediğimiz şey aslında koşulsuz kabul. Yani onu olduğu gibi varlığıyla, her şeyiyle sevdiğimizi hissettirmek. Şimdi bu noktaya takıldığımız zaman bazen yani çocuğu reddedici davrandığımızı fark etmiyoruz. Ya da sanki çocuk bizim hayatımızda bir yük gibi, değişmesi gereken, sürekli yontulması gereken, eleştirilen bir varlık gibi hissettiriyoruz. O yüzden kafamızdaki klişeleri, hedefleri, işte idealleri bir tarafa bırakıp onu olduğu gibi kabul ederek başlamak gerekiyor. Yani çünkü çocuk doğduğu zaman nelerle doğacağını tam bilmiyoruz. Birçok hastalıkla kendini getirebilir, farklı mizaç özellikleri olacak. Karakteri gelişecek ve hayata dair bir takım ideolojisi, idealleri, inançları, hedefleri, hayalleri olacak. Biz aslında ona özgürlük açmamız gerekiyor. Çünkü bir insanın en büyük ihtiyacı insan olmak derken aslında karar verebilme özgürlüğü. O yüzden anne babalık aslında bir takım kırmızı çizgilere dikkat edip ona alan açma zamanı. Yani o yüzden ilk başta olduğu gibi kabul etmek.